Ülkemizin en acil çözülmesi gereken sorunlarından biri çocuk yoksulluğudur. Ekonomik kriz nedeniyle gıda fiyatlarındaki artış özellikle dar gelirli aileleri vurdu. Bu da çocukların sağlıklı, dengeli beslenmesini engelledi. Çocuklarda yetersiz beslenme yaygınlaştı. Araştırmalara göre Türkiye'de 5 yaş altı çocukların bodurluk oranı %10'lara kadar yükseldi. Üstelik bu sayılar her geçen gün artıyor. Çocuklar açlık kıskacına hapsolmuşken AKP çocukların bir öğün yemeğine dahi göz dikti. Seçim öncesinde okullarda bir öğün ücretsiz yemek verdiği öğrenci sayısını 5 milyona çıkardığını vaat eden tek adam iktidarı okul öncesi ve yatılı okullarda verdiği ücretsiz öğünü kesti. 1 milyon 400 bin öğrenciyi tek öğün doyurmak bile gözlerine battı. Deprem bölgesi hariç tutularak ücretsiz öğün kaldırıldı. Hem de bir genelge ile. Bu elimde gördüğünüz genelgede ne mi var? Açlığa sürüklenen çocuklar var. Yetersiz olan bu uygulama hangi gerekçeyle kaldırıldı? Tasarruf için mi? Tasarruf yapacaksanız saray harcamalarından yapın. Cumhurbaşkanlığı bütçesi %100 artırılarak 10 milyar 877 milyon liraya ulaştı. Küçücük çocukların boğazından tasarruf yapana kadar şaşalı hayatlarınızdan tasarruf yapın. Bu çocuklar hepimizin. Buradan AKP'ye oy veren kadınlarımıza sesleniyoruz. Senin çocuğunu aç bırakan partiye oy vermeye devam edecek misin? Her ailede en az 3 çocuk olmalı diye şart koşanlar bu çocukların karnı nasıl doyacak diye hiç düşünüyor mu? Sorumluluk hissettiriyor mu? İktidar çocukların durumunu sadece seçim öncesinde o için düşünüyormuş gibi yaptı. Hatırlatmakta fayda var. Kasım 2022'de Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi görüşülürken Cumhuriyet Halk Partisi'nin de içinde bulunduğu muhalefet partilerinin okullarda bir öğün ücretsiz yemek verilmesi için sunduğu ek bütçe teklifi AKP ve MHP'nin oylarıyla reddedilmiştir. İsrarlarımız ve konuyu sürekli gündemde tutmamız neticesinde eski Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer okul öncesi eğitimdeki tüm okullarda ücretsiz olarak yemek verileceğini açıklamıştı. Hatta bakan bu uygulamanın kapsamını genişleterek pansiyonlu okullardaki tüm öğrencilere de ücretsiz olarak yemek vereceğini müjde diye duyurmuştu.
Bu adımlarla 5 milyonun üzerinde öğrenciye ücretsiz öğün verilecekti. Fakat okul öncesi ve yatılı okullarda bir öğün ücretsiz yemek verme kararı sadece yarım dönem sürdü. Seçim bitti, çocuklar unutuldu. İşte bu nedenle bu iktidarın ahlaki ve siyasi meşruiyeti yoktur diyoruz. Değerli basın mensupları, çocuklar okulda açlıktan bayılırken ücretsiz öğün konusunun rafa kaldırılmasına asla izin vermeyeceğiz. Hepimiz çok net biliyoruz ki özellikle okul çağındaki çocukların sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenmesi çok önemlidir. Bu konuda hekimler sürekli uyarılarda bulunuyor. Yetersiz beslenmenin çocukların fiziki ve bilişsel gelişimini bozduğuna ilişkin ikazlar her geçen gün artıyor. Uzmanlar anne karnından yani 0 ve 4 yaşa kadar yetersiz beslenen çocukların hayatta bir adım daha geriden başladığını, bağışıklık sistemi zayıfladığı için sık hastalandığını söylüyor. Ayrıca beslenmedeki eksikliğin çocukların okullardaki başarısını düşürdüğü çok net biliniyor. Geldiğimiz son noktada çocukların sağlıksız beslendiğini TÜİK tarafından da gizlenmedi. TÜİK'e göre 7 milyon 600 bin çocuk dengeli beslenmiyor. Toplam çocuk sayımız 22 milyon 738 bin 300. Bu çocukların %33,7'si yani 7 milyon 662 bin 807'si maddi yoksulluk çekiyor. TÜİK'in 2022'ye ilişkin Türkiye Çocuk Araştırması'na göre meyveyi her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı %50. Sebzeyi her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı %33'tür. Et, tavuk veya balığı her gün tükettiği belirtilen çocukların oranı ise %12,7'de kaldı. Yetersiz beslenme oranının en yüksek olduğu il %20,6 ile Şırnak oldu. Çocuklarımız için et, süt, peynir, yumurta ya da meyve lüks oldu. Değerli basın mensupları, anneler çaresiz bırakıldı. Açlık sınırının altında kalan, asgari ücret ile geçinmeye çalışan aileler çocuklarını okula aç gönderiyor. Çocukların beslenme çantası boş. Basına yansıdığı üzere okulda verilen listeye göre beslenme çantasını doldurmanın maliyeti haftalık 175 TL'yi buluyor. Bir evden 3 çocuk okula gittiğinde haftalık maliyet 525 TL'ye çıkıyor. Okullardan verilen listeye göre birinci sınıfa giden bir öğrencinin beslenme çantasına ceviz, fındık, badem gibi kuru yemiş, bir meyve, içecek olan süt, ayran veya meyve suyu konulması isteniyor.
Bir adet muzun fiyatı ortalama 15 lira. Bir adet elmanın fiyatı 7 lira. Küçük sütün fiyatı 9,5 lira. Küçük ayranın fiyatı 5 lira. Küçük meyve suyunun fiyatı 7,5 lira. Bir simit 10 lira iken bu beslenme çantası nasıl dolacak? Annelerin beslenme çantasına bayat ekmeği ıslatıp koyduğunu biliyoruz. Veliler lise çağındaki çocuklara dahi harçlık veremiyor. Akşamdan kalan yemekle çocuklarını okula gönderiyor. Aç bir çocuğun sıra arkadaşının sandviçinden bir ısırık istediği haberini hepimiz utanarak okuduk. Derste açlıktan bayılan çocukların hepimizin yüreğini yakıyor. Bu utanç ülkeyi yönetenlerindir. Durum bu kadar korkunç iken okullarda ücretsiz öğünün olmaması kabul edilemez. Bu sorun acilen çözülmelidir. Elektrik düğmesinde basıldığında 4, musluk açıldığında 5 çeşit vergi alan iktidar çocuklara bir öğün ücretsiz yemeği vermelidir. Bu bir lüks değil, bu bir zorunluluktur. Ülkemizi ekonomik krize sürükleyen, derin yoksulluğu yaygınlaştıran iktidar, sosyal devlet olmanın gereğini yerine getirmek zorundadır. Her fırsatta partimiz üzerinden kara propaganda yapanlar, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin uygulamalarını örnek almalıdır. Belediyelerimiz çocuklarımız için beslenme seferberliği başlattı. İlk ve orta öğretim öğrencilerine yönelik beslenme çantası projeleri kapsamında her gün on binlerce öğrencimize gıda desteği veriyoruz. Ayrıca üniversite öğrencilerine sıcak çorba ve bir öğün ücretsiz yemek veriyoruz. Biz kısıtlı imkanlarla öğrencilere destek vermek için çaba sarf ederken iktidarın sadece okul öncesinde verdiği ücretsiz öğünü kesmesi tam bir rezalettir. Çocukların açlığı üzerinden siyaset yapılmaz, yapılamaz. Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyene kadar, çocuklarımız okulda karnını doyurana dek verdiğimiz mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Geleceğimiz olan çocukların hayatının göz göre göre karartılmasına izin vermeyeceğiz. Bugün ülke genelinde tek ses olduk. İktidara sesleniyoruz. Ücretsiz öğün acil ihtiyaçtır ve bu konu derhal çözülmelidir. Bugünden itibaren her il ve ilçede eylemleri başlatıyoruz. Teşekkür ederiz.